Anlat Bakalım Türkiye tüm hızıyla ve kaldığı yerden yolculuğuna Eskişehir merkezden devam ediyor efendim. İnşaat sektörü deyince bölgede ismini sıkça duyduğumuz isimlerden birini ziyaret ettik. Siz değerli izleyicilerimiz için Hüseyin Türkmen'i efendim. Evin hangi alanlarını dekore ediyor? Buyurun kendisinden dinleyelim diyoruz. Hüseyin Bey, öncelikle merhabalar, programımıza hoş geldiniz. Bizlere zaman ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum sizlere.
Merhaba, siz de hoş geldiniz. Tekrar ben de teşekkür ederim.
Hoş bulduk efendim. Şimdi inşaat sektörü deyince akla gelen isimlerden biri dedik. Sizlerden bahsettik. Bu anlamda öncelikle sizleri tanımak istiyorum. Çünkü gerçekten inşaat vesaire güven taşıyan sektörlerden biri. Ben önce biraz sizleri tanımak isterim. Maceranız ne zaman başladı?
Bizim dede mesleğimiz, dededen babaya, babadan bize gelip bu süreyi oluşturduğumuz bir süreç. Daha önceden yapsat yapıp inşaat bölümündeydik. Şimdi dekorasyon bölümüne geçtik. Yaklaşık 4 senedir bu sektördeyim. Müşteri memnuniyetiyle çalışmaya özen gösterip yoluma devam etmekteyim.
Çok güzel. Peki gelelim şimdi inşaat deyince çok büyük bir havuz. Yani farklı alanlarında da zaten daha önce bulunmuşsunuz. Şu an bulunduğunuz alan hangi alan?
Şu an evin içinde ve dışında komple A'dan Z'ye tadilat, dekorasyon, ne gerekiyorsa müşterimizle alakalı, müşterimizin isteğine doğru bütün ekiplerimiz, ekipmanlarımız tamam bir şekilde hizmet vermeye çalışıyoruz.
Peki daha da detaylandırmak gerekirse sizi evin hangi köşelerinde görebiliyoruz?
Evin her köşesinde olabilirim. Bunun açığı mutfağı, kapısı, banyosu, banyodaki dolabı, WC'si, tavanları, alçısı, boyası, ışık bandı, parkesi, su tesisatı, elektrik tesisatı, doğalgaz tesisatı ve bunun gibi birçok yaptığım iş var.
O zaman şöyle sorayım. Evde sizi göremeyeceğimiz ya da biz bunu yapmıyoruz dediğiniz yer var mı?
Maalesef şu an için yok.
Maalesef demeyelim, gerçekten bu kadar alana hizmet etmek çok güzel. Peki gelelim kullandığınız ürünlerin kalitesine, verdiğiniz hizmetin kalitesine, sizi bölgede ayrıcalıklı yapan özelliklerinize.
İşlerimizi genelde sözleşmeli yapıp müşterilerimize belirli bir süre tanıyoruz. Bu süre içinde işimize teslim ediyoruz. Kullandığımız malzemelerin hepsi birinci sınıf, birinci kalite kullanıp bu şekilde müşteri memnuniyetiyle ilerlemeye çalışıyoruz. Bu da bize tabii ki artı getirip hani müşterinin müşteri tabii ki geri dönüşü olup müşterinin müşteriyi önermesiyle artık bir potansiyel oluşturduk ve Şu an yolumuza devam ediyoruz.
Çok güzel gerçekten. Peki, şunu değinmek istiyorum. Şimdi o kadar bahsettik ama hizmet verdiğiniz alanlar ya da bölgeler değişiyor mu coğrafi olarak? Yani nerelere hizmet veriyorsunuz?
Yerel olarak genelde Eskişehir bölgesindeyim. Eskişehir çevre illerde de yaptığım yerler var. Fakat bizim <clears throat> bunun haricinde bir dalımız daha var. Dekorasyon haricinde. Prefabrik, konteyner ve çelik konsolasyon evler yapıyoruz. Bununla alakalı Türkiye'nin her yerine hizmet verebiliyoruz. Genelde Ege bölgesinde Fethiye, Muğla, Muğla'nın ilçeleri, Ankara'nın bazı ilçelerinde ve Eskişehir, Bilecik gibi çevre illerimizde de hizmet vermekteyiz.
Çok güzel gerçekten. Peki bu evler genelde 1+1 mi, 2+1 mi? Bu evleri taşıyabiliyoruz, nerelere taşıyabiliyoruz? Yani bu evler hakkında ben biraz daha bilgi almak istiyorum. Özellikle yatırımcı izleyicilerimiz için.
Aslında bu şöyle, müşterinin hem bütçesine hem de ne amaçlı kullanacağına bağlı. 1+0'dan başlayıp 3+1, 4+1'e kadar büyüyebiliyor. İki katlı olabiliyor çelik konsolasyonlarda. Prefabriklerde yine tek kat ve iki kat olabiliyor. Yine içinde A'dan Z'ye mesleğimiz olduğu için dekorasyonunu kendimiz yapıyoruz. Kurulumunu kendimiz yapıyoruz.
Ki şu an konsept konsept biliyorsunuz hobi bahçeleri falan da yapıyorlar. Gerçekten özellikle karantina döneminde aslında hepimizin olması gereken evlerden bir tanesi bu evler. Bunların üzerinde biraz daha durmak istiyorum. Çünkü aslında son zamanlarda pandemiyle beraber yani bunun değerini, toprağın değerini anladık. Ve gerçekten bir arsamız varsa kullanılacak çok güzel evlerden bir tanesi aslında bu evler. Peki bu evlerin dayanıklılığı ya da kullanım süresi hakkında da izleyicilerimize biraz bilgi verebilir misiniz?
Yani dayanıklılıklı ve hani kullanım süreci aslında müşterinin, yani müşterinin dediğim yaptıran kişinin evi bakmasına bağlı. Normal bir evinizi de her sene boyatırsanız o ev tertemiz oluyor. Oradaki evinizi de yine her sene bakımını yapmanız gerekiyor. Gidip oraya bir ev yapıp hatıl senede bir kere uğrarsanız olmaz tabii. Bununla alakalı bizim de yeni projemiz var. Eskişehir'de Kızılinler denen bir bölge var. Hani burada şu an 66 adet hobi bahçesine bir iki hafta içinde başlayacağız. Bunun da bilgisini vermiş olayım.
O zaman takipteki izleyicilerimize ve gurbetçilerimize buradan duyurulur ki Eskişehir'de çok gurbetçimiz var aslında. Peki bu evlerin yani özellikleri neler olacak? Özellikle Eskişehir'dekiler için soruyorum.
Eskişehir'de 400'er metrekare telle bölünmüş alan 66 adet olacak bundan. İçinde 1+1 piramit dediğimiz piramit şeklinde üçgen evler olacak. Bununla alakalı projelerimiz devam ediyor. Bu hafta proje çıkıp bir dahaki hafta başlamayı düşünüyoruz. Önünde yine içinde çocuk eğlence parkı, işte bazı sosyal tesisler olacak. Bu şekilde.
Gerçekten hobi bahçesi dediğimiz, gerçekten vakit geçireceğimiz çok güzel bir alan yaratacaksınız diyelim. Ve aynı zamanda bakımları ve dekorasyonu anlamında da direkt sizlerle iletişime geçebiliyorlar.
Evet, tabii ki.
Yani satış oldu bitti değil, satış sonrası destek zaten bitmiyor. Aynı zamanda bir dostluk kazanılıyor burada.
Aynen öyle. Müşterilerimizle kurduğumuz bu ilişkide Güzel şeyler ortaya çıkardığımızı düşünüyorum. İnşallah devamı olur.
İnşallah diyoruz efendim. Peki büyüme yolunda atacağınız adımlar, şimdi geçmişten gelen bir tecrübe de var. Bunu tabii ki Eskişehir ve çevre illerde, hatta Türkiye'nin tüm bölgelerinde hizmet olarak insanlara veriyorsunuz. Lakin ileriye dönük büyüme yolunda başka adımlarınız ya da Ar-Ge çalışmalarınız var mıdır?
Bununla alakalı şu an için yok ama tabii ki önümüz ne getirir pandemi süreci. Bazı sektörlerde pandemi sıkıntı yarattı. Üzücü tabii ki, olmaması gereken bir şey. Ama bizde biraz daha ters tepti. Bizim işlerimiz biraz daha evde herhalde insanların canı sıkılıyor. O yüzden bir yerlere sarıyor. O da biz oluyoruz. O yüzden hani bizde iyi tepki yaptı. Tabii ki hoş bir durum değil. Olmasın. Keşke olmasın. Bizim her türlü işimiz var zaten ama avantaja çevirmekse, ticaretse biz de burada göz önünde bulundurduk yani.
Ki zaten bu süreçte de insanların biraz kaçıp kafa dinleyebileceği, kendini izole edebileceği zaten alanlar yapıyorsunuz. Bu anlamda da sizlere çok teşekkür ediyorum. Son olarak şu an bizleri izleyen Anlat Bakalım Türkiye izleyicilerine, gurbetçilerimize ve güzel Eskişehir'imize buradan neler söylemek istersiniz?
Bizi izledikleri için ilk önce ben size teşekkür etmek isterim.
Rica ederim efendim.
Bize uzattığınız için, bize misafir olduğunuz.
Estağfurullah. Kalite neredeyse biz oradayız. Hizmet neredeyse biz oradayız.
Öncelikle şimdiye kadar bizi seçmiş müşterilerimize ve seçecek müşterilerimize teşekkürlerimi sunuyorum. Ve bu süreçte yeni yaptığımız projelerde yine bize destek verecek müşterilerimizi ofisimize bekleriz, satış ofislerimize bekleriz.
Buyursunlar, bir kahvemizi içsinler diyoruz.
Evet, aynen buyursunlar, bir kahvemizi içsinler, çayımızı içsinler. Elimizden geleni yapmaya çalışalım. Bu pandemi döneminin bir an önce sonlanmasını dileyerekten herkese hoşça kalın diyorum.
Çok teşekkür ediyoruz efendim. Başarı yolundaki hedefleriniz daim olsun.
Teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz. Sağ olun diyorum.
Hüseyin Türkmen'i dinledik efendim. Bizleri ağırladı. Sağ olsunlar diyoruz buradan kendilerine. Aynı zamanda içinden geçtiğimiz bu zorlu süreçte bölgede inşaat sektörü deyince akla gelen isimdi kendisi. Yolculuğumuz kaldığı yerden ve tüm hızıyla devam edecek. Bizden şimdilik ayrılmayın diyoruz.